Bugün açıklanan Haziran ayı enflasyonuyla beraber aslında altı aylık hem S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin zam artış oranları belirlenmiş oldu altı aylık fark anlamında. Hem de memur ve memur emeklisinin artışları belli olmuş oldu. Açıklanan bir nokta otuz yedilik aylık enflasyon rakamını da ilave ettiğimizde aslında S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yaklaşık yüzde on altı nokta altmış yedilik bir artış alacağını, memur ve memur emeklilerinin ise on beş nokta altılık bir artış alacağını ve bu perspektiften baktığımızda en düşük emekli maaşının on altı bin sekiz yüz seksen lira, en düşük memur maaşında kırk iki bin beş yüz yirmi lira olduğunu ifade etmekte fayda var. E, elbette ki bu rakamlar ve bu artışlar tartışmaları da beraberinde getiriyor. İşte azdı, çoktu vesaire gibi. E, şu iki kavramı birbirinden ayırmak lazım. E, enflasyonla hayat pahalılığı çok farklı şeyler. Türkiye'de hayat pahalılığı hala devam ediyor. Ama enflasyon matematiksel olarak düşüyor. Yani fiyatların artış hızı e, her geçen gün azalarak artıyor yani fiyatlar. E, dolayısıyla evet, e, ciddi manada bir enflasyonist e, süreçte yüksek faiz politikasında getirdiği mali yükler var. Hem kamu tarafında hem de özel sektörün finansmana erişim noktasında piyasalarda bir durgunluk hakim e, durumda. Sermayenin e, çokça aslında getiri elde ettiği, emeğin sabit gelirinin ise e, ciddi manada kayba uğradığı e, bir periyottan geçiyoruz. E, dolayısıyla bu ücret artışlarının hani yeterli olup olmadığını kamuoyu tarafından tartışıyor ama bence yetersiz artışlar olduğunu düşünüyorum.